Ve şurada iki tane mesele var. Birinci mesele, insanların bu kadar açık sözlerle Allah Azze ve Celle'nin şirki yasaklamasına rağmen insanların bunu araştırmaması. İkincisi ise insanların şirki hafife alması. İnsanlar şirki ne zannediyorlar biliyor musunuz kardeşler? İnsanlar şirki mekruh zannediyorlar. Yani mekruh şirk olmuş, şirk mekruh olmuş. Öyle bir durumdayız yani. Mesela adama diyorsun ki bak senin gidip Allah'tan başka birinden hüküm talep etmen şirktir diyorsun, değil mi? Adamın sana verdiği cevap şu. Ya da ne yapalım işte? Paramız mı gitsin? He? Bak verdiği cevaba bak. Sanki ben ona şey dedim. Sol elinle bir şey alıp verme. Sanki ben öyle bir şey dedim ona. Arkadaş ben sana diyorum ki bu şirktir. Ama adama desen ki zina, hırsızlık, o diyecek. Sakın o dediğine bakmayın ha. Bu adamın o demesi tamamıyla fıtratta olan bir şey. Yoksa bir şeye önem göstermesinden değil. Bakın tarih kitaplarını okuyun. Çinlilerden tutun Japonlara kadar. Ne kadar semavi din olsun veya batıl putperest dini olsun, hepsi zinayı kerih görmüş, hepsi hırsızlığı kerih görmüştür. Açın tarih kitaplarına bakın. O zaman bu nedir kardeşler? O zaman bu bütün ırklarda olan bir şeydir. Zinanın pis bir şey olması, hırsızlığın pis bir şey olması, insanlara pis gelmeyen şey şirktir asıl. Allah'ın da en çok gazap ettiği şey şirktir kardeşler. Allah Azze ve Celle bir hadisi kutsi'de diyor ki Ene agne şurakâyen şirki. Şüphesiz ki ben kullarımın bana ortak koştukları şeylerden beriyim, uzağım. Men amile amelen eşreke fihi ma'i gayri. Diyor ki Allah Azze ve Celle kim bir ibadetinde bana bir şeyi şirk koşarsa terektuhu, ben onu var ya şirkiyle beraber bırakır giderim diyor. Şirkiyle bırakırım diyor yani. O şekilde bırakırım. Kendi haline bırakırım diyor. Bu kadar Allah Azze ve Celle gazap ediyor böyle bir amele. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar yani şirkin önemini vurgu yapalım, yapalım, yapalım. Bazı cahiller de çıkıp ne diyor biliyor musun? Ya bu adamların sözleri hep şu. Tağut, tağut, tağut. Bazı cahiller, mürciye kafalılar gelip böyle diyor. Ya biz bu tekfircilerle konuşuyoruz da hep tağut, tağuttan başka bir şey bilmiyorlar. Ya arkadaş, tağut dediğin şey, tağutu bilmek imanın şartı.
Femen yekfur bi tağut ve yu'min billah. Kim tağutu inkar eder, Allah'a iman ederse diyor. Yani şart bu bize göre. Öyle değil mi? Cennetin anahtarı bize göre bu. Bunu inkar etmek bize göre cennetin anahtarı. Ya sizin gibi cahiller anlamadıysa, sizin gibi deccaller, insanları saptıranlar anlamadıysa bu sizin probleminiz yani. Ama biz ölünceye kadar tevhid, şirk, şirk, şirk diyeceğiz. Bakın Huzeyfe bin Yaman diyor ki herkes Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan hayrı sorarken ben ona şerden sordum. Niye? Kendi nefsimi ondan korumak için. Hep şerden sordum yani. Herkes hayırdan soruyordu. Ben derdim ki ya Resulallah peki bu ne olacak? Ya Resulallah peki bu ne olacak? Niye? Çünkü nefsimi ondan korumak istedim. Tek amacı gayesi bu. Ve kardeşler bir tane şairin sözüyle bu meselenin ne kadar önemli olduğunu anlatacağım size. Arap bir şair diyor ki mesela kötülüğü kötülük için değil fakat ondan korumak için bildim. Kötülüğü iyilikten bilmeyen, ayırt edemeyen kimse ona düşer. Yani sen şirki bilmezsen, sen haramı bilmezsen ona düşersin. Ömer radıyallahu anh'ın sözü gibi. Ne zaman ki cahiliyenin özelliklerini bilmeyen insanlar çıktı, ne oldu? İslam'ın bağları teker teker koptu. Yani sen şirki bilmezsen, sen haramı bilmezsen buna düşersin. Kaçınılmaz olarak düşersin. Hani bazıları şunu yapıyor bazı Müslüman kardeşler. Ya bu bana yeter, tevhidim var diyor. Kendine hiçbir şey katmıyor. Senin öğrenmen lazım. Şeytan her gün plan kuruyor. Şeytan her gün yeni bir icat yapıyor. Şeytan her gün yeni bir bidat çıkarıyor. Şeytan her gün yeni farklı bir şirk önüne seriyor. Ve sen diyorsun ki hala 20 sene önceki kafadasın. Hala kendini Müslüman zannediyorsun. Şeytan her gün süsleyip süsleyip farklı amelleri önüne seriyor. Senin bunlara karşı donanman lazım. Kitap okuman lazım. Allah'a sığınman lazım. Allah'tan yardım istemen lazım. Peygamber aleyhissalatü vesselamın sünnetine yapışman lazım. Öyle değil mi? Bu şekilde yapmazsak kardeşler bizim de sonumuz Allah muhafaza bu şekilde gider. Evet. Bugün bakın kardeşler biz puta tapmıyoruz diyen insanlara bakalım. Bakın Eyüp Sultan dedikleri şey. Osmanlı kardeşler savaşa gitmeden önce giderlerdi, oradan yardım isterlerdi. Osmanlı padişahlığa gelmeden önce kılıç kuşanmak için Eyüp Sultan'a gidip ne yaparlardı? Bu şekilde ondan bereket ve hayır ederlerdi. Bakın Türkiye'nin neresine giderseniz gidin her yerde mutlaka kabirler var. Her yerde mutlaka putlar var. Bunlar mı taşa tapmıyor? Bunlar mı puta tapmıyor? Kabir dediğin tahtadan yapılıyor.
Mescit dediğin taştan yapılıyor. Hadi bunu geçtik. Tamam. Siz diyorsunuz ki bunlar kabir değil. Bunlar salih zatların kabirleri falan. Bugün günümüzdeki sofiler puta tapmadıklarını iddia ediyorlar. En basitinden çocuklarını okula gönderiyorlar. Öyle değil mi? Ya o büst put değil mi? He? Ya o büst put değil mi? İbrahim Aleyhisselam kendini ve ehlini ondan korumak için Allah'a dua etmedi mi? Put mudur değil midir sorsan diyecek ki puttur. Okulda put. Kitapta put. Eve geliyorsun şeyhin resmi var, o da put. Yani her yerde put var zaten. Eğer şunu dersen ki hayır resim put değildir. Zaten Nuh Aleyhisselam'ın kavmi ilk resim çizerek başladı bu şirke. İbn Abbas bunu söylüyor. Aç bak tarih kitaplarını. Eğer ki bir resim bir evde tazim görüyorsa o artık put olmuştur kardeşler. O artık put olmuştur. Bu sebepten dolayı bunların iddiaları iki yönden de çürük. Hem puta tapıyorlar. Hadi o dedikleri şey put olmasa da çoluk çocuğunu puta taptırıyorlar. Kendileri evde resimlere tapıyorlar. Resimleri öpüyorlar, tazim ediyorlar. Onun huzurunda ayaklarını uzatmıyorlar. Saygı gösteriyorlar. Neler yapıyorlar neler yani. Bundan dolayı onların bu iddiaları da nedir? Bu iddiaları da geçersizdir.